Selamlar. Çok sevgili YouTube. Bugün sizinle birlikte yetmiş beşinci güne devam ediyoruz. Şimdi yeni bir tablet özelliği gelmiş. Bundan böyle üç dört tane alıp. Aa, bakayım. Bir dakika, ne? Aa, eksiğim var. Peki. Ben açayım burayı. Bak bu gerizekalılar bunları burada bırakmışlar. Bozulacak, bozulacak. Ey salaklar sizi. Ya sabır ya. Süt güneş altında bırakılır mı hiç gerizekalı? Sonra ben bunlara salak ya da gerizekalı deyince bana diyorlar ki abla niye böyle söylüyorsun? Abla niye böyle davranıyorsun? Böyleler çünkü. Evet. Hadi kazanalım. Müşteri gelmiyor mu? Geliyor. Allah Allah. <clears throat> Fakirsen ben ne yapayım? He? Fakirsen ben ne yapayım? Sen var ya, gerçekten iğrenç bir kadınsın. Çünkü daha gelemedi, alamadık, kazanıyoruz ya hani gerizekalı.
Hmm. Yumurtaların olduğu yere de koyamam. Dolap satın almam lazım. Evet, bu geçiş süreçlerinden nefret ediyorum bu arada. Şunun içinden alsanız olmaz mı? Bir tane ikili dolap almam lazım. Öyle mi ya? Bir dakika. Mobilyalar. Tekli raf değil, dolap. Yumurtalar dörtlü paket bulamadı. Alırız.
Norveç tamam. Aa, fiyatı ayarlamadan koydum. Aa, bendeki salaklık. Arkadaşlar ben salağım. Tamam, bu kaç diyor? on dörtten satıyorum o zaman. Hiç umurumda değil. Bu kaç diyor? dörtten satıyorum. Hiç umurumda değil. Bu kaç diyor? otuzdan satıyorum. Hiç umurumda değil. on birden satıyorum. Hiç umurumda değil. on beşten satıyorum. Değil. Çok da ba- bağlı bulursan da bul, bana ne yani. Çekilin, lamba açacağım. Her şey pahalı kanka. Alamıyorum. Akşam dokuzdan kapalı diyor. Okey. Okey. O zaman biz de kapatıyoruz. Patates de kalmamış. Kesme. Bulamadığını biliyoruz. Hadi geç. Hata yapma. Hoş geldin. Ha, senmişsin. Tamam Mahmut. Geç evladım. Geç. Tıkı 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 yetiş, yet- yerleştir aferin. Bu müşterilerin çıkmasını beklerken hayatımız geçecek gerçekten. Ah ah. Tamam işte bir geçiş dönemi yaşıyoruz ya hani.
Evet. Günü tamamlasam ne olur? Yani bir kişi kalmışken günü tamamla desem. Okey. Okey. Çok sevgili YouTube. Ne burada kalalım efendim. Sushi'nin fiyatı artmış, bir saniye. Sushi'nin fiyatı artmış ama sushi yok elimizde. Tamam. Şimdi bu böyle kalsın. Haydi diyorum. Sevgili YouTube, görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bye.